Bunu niye yapıyorsun?
Aha da kaynıyor. Aha da kaynıyor. Kaç saat sonunda? üç saat sonunda mı?
üç saat.
üç saat sonundaki semaverdeki suyu kaynattık.
Sen bizim bir de halimizi gör. Evet, kaynatanları göster istiyorsan.
Evet, kaynatanlar. Başta Emin Erdem, Ali Emre Yıldız,
Elleri görüyor musun?
Böyle saygılar.
Serdar Gürol. O ne yapıyor?
O mühendis o yetiniz ikisi başka bir şey yaptığı yok. Bir de uyuyor.
Evet.
Pardon bir de uyuyor.
Uyuyor, uyuyor. Üç saat
Uyuyor bir de.
Evet, günde on altı saat uykusu var arkadaşım.
Ne be?
Ay sana ne?
Oldu.
Bu da içer benim ne ki bu?
Lan gelirsen sen şimdi böyle atarım.
Evet, Burcu Karakullukçu.
Efendim canım.
Aşçı başımız.
Aşçıbaşı.
Bize çay, her türlü maddi desteği sağlayan insan.
Teşekkür ederim.
Ha, Emin öldürecek galiba.
Şimdi tek üzerine su koyacağız mı biz? Bir iki saat sorun bir.
Yok.
Emre, kameraya ne demek istiyorsun?
Koymaya gerek yok. üç saat abi, üç saat ya. Zoru başardık. Rüzgarı karşı şey yaptık yani.
Oradan çay kaşığı versene Emre.
Oğlum bir şekilde rüzgarı belirtelim şurada, nasıl? Şu, şunu
Eyüp çay kaşığı.
Saçlarıma bak.
tutsana.
Çay kaşığı istiyor, çay kaşığı.
<laughs> Tut.
Ama sen kalk. Ama sen kalkma.
Uçuyor görüyorsun. <laughs> Rüzgarı nasıl anlatalım arkadaşım?
Aslı semaverin sahibi.
Teşekkür. Evet biraz su alacağım.
Ben bir işe yaramıyor.
Ha, al, alırsın alırsın.
Bir işe yaramıyor ama.
Sus göle atarım vallahi.
Lan konuşma lan.
Eyüp sen bana çayı doldurttur. Dur şuna bakar mısın? Ya.
Tam da şunu niye kaldırdınız?
Ayağım
Emin bak.
Ben onu anlamadım ki.
çaya bak.
Dur bir dakika.
Mühendisim. Ne yaptın?
Şunu bir alayım.
Cipsleri bitirdim ya. Ben bu işi bitirmişim ha.
İçine su koyacağız mı?
Heh. E bekleriz o zaman yine ama.
Size kalmamış.
Serdar.
Baba.
Ya koyma koyma.
Serdar, suyun kaynaması hakkında ne düşünüyorsun koçum?
Emin'in sayesinde. Emin'in büyük uğraşları sayesinde. Anadolu Üniversitesi.
Anadolu Üniversitesi. Alkış.
Bu kim ki ya?
Ben final final açık. Final açığı da verelim.
Çekmez değil mi lan o? Gözükmez bu zaten.
Evet, final açık. Alkış finale, final alkış.
Mühendis gel mühendis.
Gel gel lan.
Gel gel gel.
Gel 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 gel.
Gel lan.
Burcu, Burcu kamerayı al da bir bizi çek ya dörtte.
<laughs> Bu da kamu yönetimi okuyor dört, yıl, dört yıllık.
Kaymakam Bey.
Kategoriler.
Pardon kaymakam hanım. Kaymak hanım.
Kaymak.
Aa, aferin bak bunları iyi bulmuş.
<laughs>
Bak.
Ah. Kamu yönetimi.
Allah'ım bu semaver kaynadı lan harbiden.
Ay. Süslemez olmaz.
Bir dakika, ateşi de göstermek istiyorum bir dakika. Bakın bakayım. Yanmıyor da lan. Bu ateş.
Bu ateş. Yeter la yeter yeter.
Tamam.
Ha.
Zaferimizi kutluyoruz abi. Helal helal.
Bu cips alayım.
Oha, hepsini bitirdim oğlum.
Var var.
Tamam, cips yemekten sağ.
Oğlum rüzgarı gösterecek bir şey lazım böyle. Acayip rüzgar.
Evet, Emin.
Birazdan hiçbir şey kalmayacak.
Üşeyen insanlar nasıl ısınır? Bir bu yol var, cıngılın var bir de.
Eğriçimen seven kardeşleri bir çeksene sen.
Al al al.
Serdar.
Eğriçimen seven kardeşler.
Eğriçimen seven kardeşler.
Lan gel.
Ben de menajerim oğlum.
Menajer, menajer de <laughs>
Gel gel oğlum, menajer menajer gel gel. Oo.
Evet.
Otur otur.
Ben de
Bu da menajerimiz.
Bu da menajerimiz.
Eğri.
menajer bak.
Menajer. Şarkımız neydi? Kalbime gömerim. Hadi söylüyorum.
Hep beraber.
Kalbime yok.
Hadi.
Ben şimdi sizi oradan
Ha.
Tamam.
destekliyorum.
Hadi.
Hadi.
Bir, iki, üç.
Kalbime gömerim o zaman. Unutup da silerim o zaman. Alt tarafı aşk bu da işte. Vazgeçilmez misin ama? Sana ne ki ağlıyorsam, deli gibi istiyorsam, hala seni seviyorsam, <laughs> sana ne anlamıyorsam.
Ay, ay dans, dansları da var. Nereye gidiyorsunuz?
Sektörde bir numara yapacağım.
Dur dur bir saniye. Ha bir daha söyle. Duraklatın onu.
Sizi sektörde bir numara yapacağım.
Bravo! Bravo ben!
Bravo. Bravo.
Bravo!
Alkışçılar, alkışçılar çıkın ha.
En yüksek noktalara getireceğim.
Bravo, bravo hocam.
Dünya.
Menajeriniz olarak sonuna kadar arkanızdayım.
Bravo!
Bravo, bravo.
Bravo! Bravo!
Bursa'da en kral şeylerde, barlarda çıkartacağım.
Bravo, bravo.
Bravo! Kız da istiyoruz.
E ne, barlarda çıkaracak mesela güzel.
Bu, o kendi işi, menajer alakası.
Gelecek.
<laughs> Hadi doldur bakalım.
Ama su yok biliyor musun dibinde?
Var çok çok yeter.
Tamam yeter.
Aa, menajerimiz
Fazla harcama.
Bir de bir de bir de onu beklersek onu.
do- dolu dedi bir saniye.
<laughs> Sabaha kadar buradayım.
Ama bu
Ben atarım vallahi size.
Ya ne yaptın ya? Getir şu bardakları getir.
Gerçekten atarım.
İlk bardak, ilk
Bardak var.
Konuşuyor
çay bar.
Getir getir.
mu hala sen?
Evet.
Yıkasaydın şunları bir su.
İlk çaylarımız.
Ya şey yaptım temiz zaten ya. Evden aldım. Ya.
İlk çaylarımız.
Var değil mi?
Yok.
Yok.
Bakın resmen çay akıyor.
Yok. Ben birazdan Aslı'yı döveceğim. Aslı'yı döverken çekin, tamam
Abi çekilsene, çekiyor mu ya?
Tamam, Aslı'yı döverken çekiyor.
mı?
O nasıl bir çay, şuna bak be.
Resmen çay.
Maşallah, maşallah.
Maşallah.
Bravo, alkış,
Oo, bravo.
Bravo.
alkış, alkış.
Sabah sabah benim elim elim dedi ondandır.
Hadi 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 hadi.
Bravo. Kim yaktı ateşi?
Evet, semaveri sabah veren ve ortadan kaybolan.
Kim yaktı? Kim yaktı? Nişanlım güzel olacak galiba.
Ha?
Ateşi kim yaktı? Bir bak, bir bak. Halimize bak.
Sıvıyı ısıtır mısın? Al al.
Hocam altı saattir ayaktayız.
Serdar soğumadan al çayını. Abla bu şunu ısıtır.
He verin.
Sayıyoruz.
Niye
bir,
Ha verin hemen bak,
ıslatıyorsun Aslı ya?
iki, üç, dört, beş tane çay.
mühendis olunca böyle göbek başka bir şey yap.
Aha, altıncı.
Abi ben oturuyorum.
Altı tane çay var.
Ben de istiyorum, bana da doldurun.
Gelmerim.
Altı tane çay var.
Aslı şimdi sana bir dayak atacağım. Bilmiyorum, sinir oldum sana çünkü.
Ha.
Farkındayım.
Oo.
Tavşan kanı, tavşan.
Resmen çay akıyor kardeşim bu semaverden.
Ben niye istiyorum? Ay sağ ol ablacığım, teşekkürler.
Oh oh. Oh oh. Ya burada
Anam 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 çaya bağla.
Eyüp sen kapat onu. Al çayını.
ooo işte bu semaver.
Ver çayımı.
Kaşıklar var, kaşıklar.
Onu sıcacık sıcacık.
Oo, mühendis, menajere bir şey getir. Çay bak, kaşığı getir.
Menajere verin bizi barda çıkartın.
Şeyin içinde ya. Kutunun içinde.
<laughs> Menajeri de getir Eyüp.
Dur oğlum, çayın koyulmasından içilmesine kadar safhayı çekiyorum şu an.
Ver çekeyim.
Dur lan çekil.
Aralarda da arayı kapatıyoruz de. Tamam mı? Aralarda.
Tam gözüküyor.
Aha da püskül.
Çayın koyulduğu an.
Kay lan.
Bıskıren bir bıskıren ver.
Çıktı sana kızım. Kızım çık.
Getir tarafa.
Bak çek bu çay.
Çay.
Ne oldu?
Ver sen onu.
Ha.
Çay.
Ya tamam kapat şunu.
Aslı her an biri dalabilirsiniz daha. Otur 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 otur.
Farkındayım. <laughs> Emin mi alacağım?
Bana dön dersen ben kapatayım arada.
Bu benimki galiba.
Ben bekliyorum. Emin mi alacağım? Ablam mı?
Ha, dalarken de çekin.
Lan ben, ben de kaşık istiyorum ya. Dur karıştı çekiyorum.
Ne dayak yerken size fotoğraf mı veririz?
Bu da hep kendi çayını çekiyor ha.
Ulan şeyini versene.
Ya tamam kapat şunu.
Oğlum içilmesine kadar safhayı çekiyorum.
Bana dönler.
Ay iğrenç.
Şu anda ara veriyoruz. İçelim. Yapmayalım. <laughs>
Dur lan. Bir, bir yudum alırken çek bir.
Tamam abi yudum alsın çeksin o zaman.
Nasıl bir tadı? Dur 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 dur.
Yakaladık. <laughs> Serdar çek.
Evet.
Oh. Beni de çek. Sen de bir çek, beni de çek.
Dur dur çekelim karıştırdım.
Öyle bir sorayım dedim.
Hmm.
Şu, şu görüntüyü görüyor musun? Semaver çayı.
Çaya bak, çaya çaya.
Oh.
Ana!
O kadar sıcak ki çay üç saatte kaynıyor.
Oh. Çek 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 Emre, ben de çek.
Oh.
Şöyle çayımdan höpürte höpürte bak bak.
Oh yarasın kardeşim.
Ay.
Emin ha. Emin saha diyorum.
Ara veriyoruz ara bir dakika.
<laughs>
Bu da tatlı.
Tatlı mı?
Bu da
Tatlı yedim tatlı.
Bak bak
kaymakam hanım. <laughs>
Kay bakalım.
şey var oğlum.
Kay.
Cips var lan. Cips çek.
Bitti ya ama olsun. Ne yapalım? Kısmet.
Reklam yapmayın.
Çekirdek.
Reklama ihtiyacımız yok.
Kötü bör.
Kötü ve çay.
Aha bu da mühendis bey.
Mühendis.
Burada burada.
<laughs>
Mühendis.
Krem de burada.
Iskıram. Ha, yazısı gözüküyor mu?
Oğlum çevreyi kirletme lan.
Hepsini Burcu yedi. Hepsini Burcu yedi.
Hepsini Burcu ye. Hepsini yedi.
Yalan.
Bak bak.
Vallahi yalan.
Bunların hepsini bitirdi, bize bunlar kaldı.
Tamam.
Bak bize bunlar kaldı.
Yalan.
Şu kadar bir şey kaldı.
Vallahi.
Temiziz. Şeyimiz, selpamız var.
Sıra atıyorlar.
Kaşık yok mu kaşık ya?
Aa burada bir tane var. Kızım o kadar kaşık vardı. Nerede ya?
Kutunun içine.
Abi bir tane var. Efendim.
Son çekişler. Kapatıp şey yapacağım.
Oğlum on dokuz dakika yok mu?
Adem. El salla.
Emre bana da çay. Ne ya Allah Allah.
Ben koyacağım.
Ben niye koyuyorum ya?
Emre şunlardan yap canım.
Ha nerede? Suyun soğuk.